Merhabalar. Şimdi ben size daha önce bankadaki işimden, hani o sevmediğim işimden nasıl istifa ettiğimi anlatmıştım biliyorsunuz. Bugün de size benim o işe giriş hikayemden bahsetmek istiyorum biraz. Ben o işe kendim başvurmadım. Ben, benim C V'mi C V havuzundan seçip hani böyle bir pozisyon var, bu işle ilgilenir misiniz diye beni aradılar. Beni aradılar. Ben de aa tabii falan dedim. Daha iş ilanına bile bakmamışım. Nasıl bir iş olduğunu da bilmiyorum. Ama işsizim. Sonuçta iş bulmaya <laughs> çalışıyorum. O yüzden tamam dedim, görüşmek, görüşmeye gideceğim. Sonra açtım iş ilanına baktım. Allah Allah ya, bunlar beni bu iş için niye aradılar ki? Bence ben bu iş için yeterli derecede kalifiye bir insan değilim falan dedim böyle. Neyse dedim yani, çağırdılar, bir gidelim görüşelim. Görüşmede son derece dürüst bir şekilde sordukları bütün sorulara cevap verdim. Çıktım görüşmeden, dedim ki bunlar beni bir daha aramazlar falan. Neyse, İstanbul'da oluyor görüşmeler. Ben Ankara'da oturuyorum o sıralar. Ankara'ya geri döndüm. Abi döndüm. Ertesi gün aradılar, ikinci görüşmeye çağırdılar. Ben böyle her seferinde hayretler içerisinde. Ya bunlar beni niye arıyorlar ya? Ben bu iş için hiç yeterli bir insan değilim ki falan diye diye bütün görüşmelere gittim ve sonunda da bir iş teklifi aldım. Kabul ettim tabii ki. Çünkü bana asla reddedemeyeceğim bir teklifte <laughs> bulunmuşlardı. Hani iş iyiydi, şartları iyiydi falan filan. Neyse, İstanbul'a taşındım ve işe başladım. Ama benim bu o görüşmeler sırasında hissettiğim o yetersizlik ve hani Allah Allah bunlar niye benimle görüşüyorlar falan hissi işe başladığım ilk günden istifa ettiğim güne kadar hiç geçmedi biliyor musunuz? Yani aldığım terfilere, aldığım hani normalin üstündeki maaş zamlarına ya da yöneticilerimden aldığım övgülere rağmen ben asla kendimi o işte başarılı hissedemedim. Bana kalırsa ben o iş için yeterli derecede yetenekli, deneyimli ya da kalifiye değildim. Tamamen şans eseri orada bulunuyordum ve bir gün bir noktada bence onlar da yaptıkları hatayı fark edeceklerdi. Yani ben öyle düşünüyordum. Yani böyle foyam ortaya çıkacak bir gün diye düşünüyordum. Ve böyle düşündüğüm için de yani canla başla çalıştım gerçekten. Hani böyle sorumluluklarımın son derece bilincinde, işte en iyisini yapmak için çaba gösteriyorum falan filan. Aman işte bir hata yapmayayım, aman rezil olmayalım falan. O şekilde çalıştım. Ve geçenlerde baktım ki bunun bir ismi var. Bu impostor sendromu denen, yani Türkçe'ye sahtekar sendromu diye çevirebileceğimiz bir duyguymuş meğerse. Ve insanların yüzde yetmişinin hayatının bir döneminde deneyimlediği bir duygu. Dışarıdan bakıp çok hayran olduğunuz, yani gerçekten çok başarılı olduğunu düşündüğünüz insanlar bile kendilerini başarısız hissediyorlar, yeterli hissetmiyorlar bir noktada. Ve bu impostor sendromu bence tedavi edilmesi gereken ya da üstesinden gelinmesi gereken bir şey olarak da düşünmüyorum. Ben açıkçası girdiğim işlerde bu şekilde hissediyor olmaktan dolayı pek de şikayetçi değilim. Çünkü bu şekilde hissediyor olmak bana her zaman sınırlarımı zorlamamı, her zaman çıtayı yukarıya taşımaya uğraşmamı ve sorumluluklarımı da böyle hani en iyi şekilde yerine getirmeye çalışmamı sağlayan bir motivasyon veriyor. Çünkü O kadar korkuyorsunuz ki eyvah foyam ortaya çıkacak, eyvah rezil olacağım diye. Hani bu gerçekleşmesin diye çaba sarf ediyorsunuz ve bu sizi geliştiren bir şey oluyor. Ha ama öte yandan hani her şeyin dengede olması gerekiyor ya, mesela impostor sendromu insanlarda aynı zamanda çok da böyle strese, endişeye, kaygıya yol, yol açabilen bir şey. Yani bu hani benim aslında ne olduğumu anlayacaklar bir gün duygusu hani çok fazla olduğu zaman da bu kişilerde depresyona bile yol açabiliyor. Ben normal yaşantımda da yani biraz soğukkanlı, biraz böyle daha sakin bir insan olduğum için stresin boyutları beni hiçbir zaman çok böyle rahatsız edici hale gelmedi. Ama birazcık kaygıya ve endişeye yatkın bir yapınız varsa işte o zaman bu impostor sendromu sizi birazcık kötü etkileyen bir hale gelebilir. Ee, ama işte ya dışarıda çekim yapıyoruz ve şu an sivrisinekler gerçekten yani bacaklarım nasıl yedi size anlatamam. O yüzden arada böyle eğilip bileklerimi falan <laughs> kaşıyorum, kusura bakmayın. <laughs> Neyse. Ee, yani ne diyordum? Ne dediğimi de unuttum. Ne diyordum Mert? Hadi bakalım söyle. Dinliyor muydun beni?
Ben şu anda paylaşım yapıyordum, o yüzden dinlemiyorum.
Dinlemiyordun. <laughs> Ne diyordum? Ee, şey diyordum. Ha, bu sizde çok fazla strese ve endişeye yol açıyorsa benim size önerim bu impostor sendromu ile ilgili biraz olsun bir araştırma yapmanızdır. Çünkü araştırma yaptıkça göreceksiniz ki gerçekten başarılı insanların bile bu duyguyu yaşayabildiği. Ee, bu isimlere örnek verecek olursak mesela Albert Einstein. Albert Einstein hayatının son dönemlerinde yaptığım işlere atfedilen bu çok büyük anlam beni hasta ediyor, kendimi üçkağıtçı gibi hissediyorum gibi söylemleri olmuş. Albert Einstein ya. Albert Einstein bile bunu yaşıyormuş, inanamıyorum. Mesela Tom Hanks, Meryl Streep gibi Oscar'lı oyuncular, Starbucks'ın sahibi Howard Schultz, yani öyle büyük bir şirket kurmuşsun, çok başarılı yerlere getirmişsin. Kendisi de tamamen şans eseri bu yerlere geldiğini düşünen bir insan aslında. Mesela işte Amerika'da en prestijli üniversitelerde okuyan öğrenciler arasında yapılan bir araştırmada da bu okullarda okuyan öğrencilerin büyük bir çoğunluğunun şanslarının çok yaver gittiği için o okullara kabul edildiklerini düşündüklerini falan bulmuşlar. Yani hani bunun böyle bir yaygın bir duygu olduğunu bilmek, hani bunu hisseden tek insan olmadığınızı bilmek bile size iyi gelebilir bence. İkincisi de yani etrafınızda şöyle bir bakın, hakikaten bulunduğu yeri hak etmeyen, gerçekten yetersiz gördüğünüz insanlar olacaktır. Siz onların aslında gerçekten yetersiz olduklarının ne kadar farkındasınız, değil mi? Dolayısıyla eğer siz de gerçekten yetersiz olsaydınız, gerçekten tamamıyla şans eseri olsaydı her şey, bu muhakkak bir noktada fark edilirdi. Eğer etrafınızdaki insanlar size hala başarılı olduğunuzu söylüyorlarsa, hala sizin işlerinizden övgüyle bahsediyorlarsa, yani bu insanlar da geri zekalı değil, değil mi? Yani biraz da onlara gerçekten kulak vermenizi tavsiye ediyorum. Bu da sizin birazcık o stresinizi, endişenizi azaltabilir diye düşünüyorum. Evet, videoda da bahsettiğim gibi insanların büyük bir çoğunluğu bu duyguyu yaşıyor. Tabii ki de bunu yaşayan tek insan siz değilsiniz. Kendinizi asla yalnız hissetmeyin, umutsuzluğa kapılmayın, karamsar olmayın. Kendinize çok iyi bakın.